Mustafa Kemal Atatürk 57 yıllık ömrüne bir ulusun yeniden doğuşunu sığdırdı. Önceliği hep memleket ve millet oldu.
Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Son günlerini geçirdiği Dolmabahçe Sarayı da onun için önemli yerlerden biriydi. Zira önemli toplantılara, dönemin önemli isimlerine ev sahipliği yapan bir yerdi.
37 yılında mesela 2. Türk Tarih Kongresi'ni Dolmabahçe Sarayı'nda düzenliyorlar artık. Bu bir devlet politikası çünkü. Nutkun önemli bir kısmının burada hazırlandığını biliyoruz ki burada da bir kalp rahatsızlığı geçirecektir.
Mustafa Kemal Atatürk 27 Mayıs 1938'de tedavi için gelmişti İstanbul'a. Siroz'dan ciğerleri iyice yorulmuştu ve dinlenmesi gerekiyordu. Bir süre çok sevdiği Savarona yatında kaldı ancak durumu ağırlaşınca buraya Dolmabahçe Sarayı'na geldi.
Gün geçtikçe hastalığı ilerledi, ateşi oldukça yükseldi. Artık Dolmabahçe'den ayrılamıyordu. İlk kez 26 Eylül'de komaya girdi. Vasiyetini de çoktan hazırlatmıştı.
Atatürk'ün Eylül 38'de vasiyetnamesini yazdığını biliyoruz. Yani hastalık belli bir noktaya doğru gidince o da buna yönelik bir hazırlık yapıyor.
Atatürk, Cumhuriyet'in 15. yıl dönümüne katılmayı çok istiyordu. Doktorları değil Ankara'ya gitmek, yatağından çıkmasını bile kabul etmedi.
O gün bu odada, bu yatakta hasta yatarken gençler de Atatürk'ü yalnız bırakmadı. Öğrenciler vapurla Dolmabahçe Sarayı'nın önüne geldi ve hep birazdan 10. yıl marşını okudu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yatağından zorlukla kalkıp pencereye kadar yürüdü ve gençlerin marşını dinledi. İşte o anda yanındakiler atanın ağladığını ilk kez görüyordu.
Dolmabahçe'de kaldığı o son günlerinde yakınları da onu yalnız bırakmadı.
Atatürk'ün bu noktada son anına kadar önemli, samimi dostları vardır. Onu da altını özellikle çizmek gerekir.
Zor nefes alır hale gelen Atatürk 1,5 gün komada kaldıktan sonra 10 Kasım sabahı hayata gözlerini yumdu.